Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ben de derbiyle ilgili iki maç yapalım, sonuçlarına bakalım diye düşündüm. Yani karşı taraf robot, bot. Bizim tarafı da bot yönetecek ama kadroyu ben kurdum. Karşı taraf gayet güzel kadro. Amrabat falan. Arkadaşlar Mert Müldür, Beka, Çağlar, Oosterwolde, Fred, Amrabat, Mert Hakan, Szymański, İrfan Can, Edin Dzeko, Osimhen, Mertens, Barış Alper, Sara, Torreira, Ziyech, Jakob, Sanchez, Abdülkerim, Jelert, Muslera. Bu kadro olabilir diye düşünüyorum. Şöyle. Şöyle tamam, güzel. Galatasaray başı iki maç. Bu ilk maç. Bir de sonra bir tane Mertens. Bir dakika. Ne modda bu? Profesyonel, tamam. Size bir de iki D'yi göstereyim. Böyle. Davinson Sanchez. Sanchez, Muslera. Yok ya, kötü geldi bana birden. üç D tamam. İrfan Can baskıda, Abdülkerim karşıladı onu. Abdülkerim kaydı, aldı topu. Szymański. Szymański. Jelert. Güzel. Bence Fenerbahçe kazanacak. Çünkü Galatasaray çok kötü başladı bu sezona. Young Boys maçıdır odur. Kötü başladılar. Oosterwolde attı pasını Mert Müldür. Szymański. Mert Hakan Yandaş. Amrabat. Amrabat. Şutunu çekti. Abdülkerim savundu. Mert Müldür. Mert Hakan. Jakobs aldı Edin Dzeko. Jakobs tekrardan aldı. Torreira da top. Attı pasını Ziyech. Arkadaşlar durdurdum. Ben şu an bunu durdurdum ya. Siz bu esnada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz dört yüz abone. World Soccer Champs videoları geri atacağım. Zaten daha dün attım. Daha başka videolar da atacağım. Bu farklı bir içerik. Bakın. Kim kurtardı ben anlamadım. Ha, kurtarmamış. Osimhen. Beko aldı. Oosterwolde. İrfan Can Kahveci.
Ziyech kaydı. İrfan Can'da top. Hala top İrfan Can'da. Bayağı tuttu ayağında Ziyech. Ziyech iyi gider. Ziyech çekti topu ama çıkarttı. İrfan Can. Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim. Bu topu böyle dokunduğumuzda mı? Yok, hiç olmuyor. İyi güzel. Böyle dokunduğumuzda bir yuvarlak çıkıyordu. Sarı yuvarlak. Oradan pas atabiliyorduk. Hiç olmaz. Niye? Muslera şutu tuttu. Basit bir şuttu. Dikti Muslera topu kime gelecek? Osimhen. Torreira. Jelert'e bıraktı. Jelert Ziyech. Ziyech. Gider mi? Gider Ziyech. İlk yarı bitti. sıfır sıfır. İkinci yarıda böyle olacak mı acaba? Bakalım. Galatasaray'da en iyi Ziyech. Tabii ki çok oynadı topla. Fenerbahçe'de de İrfan Can Kahveci ve Oosterwolde. Sara nedense düşük almış. Fenerbahçe'de öyle düşük olan var mı? beşin altında yok. İyi güzel. Dzeko başlayacak maça. Hadi Dzeko. Szymański de. Çağlar. Osimhen aldı. Çağlar büyük hata. Ziyech. Fener defansı gelemedi. Torreira attı pası. Beka. Sara vurdu Livakovic. Hırvat kaleci Dominik Livakovic. Tamam, Edin Dzeko. Boşu buldu gitti. Gidemedi. Topu kaptırdı Edin Dzeko. Amrabat'a çok kötü pas. Osimhen Jakobs'a pas atayım derken Amrabat attı. Barış Alper gerilerde dolaşıyor Jakobs. Sara. Fenerbahçeli oyuncu kaydı aldı topu. Torreira. Top Torreira'da kaldı. Torreira. Attı pasını Osimhen. Osimhen Ziyech'e döndü. Ziyech. Ziyech ceza sahasına kadar girdi. Ziyech. Bir muz orta bekle, bekliyorum ben ondan. Livakovic. Dakika altmış sekiz oldu bile. Edin Dzeko. Bayağı iyi fırsat Fenerbahçe için. Hala iyi bir fırsat. Mert Hakan Sanchez. Atak bitti. Osimhen. Baba gidiyor. Attı pasını Barış.
Torreira. Mertens. Oosterwolde aldı, tamam. İrfan Can Kahveci. Mert Hakan. üçe üç yakaladılar ama Galatasaray defansı kapandı. Szymański attı pasını. <coughs> Pardon. İrfan Can Kahveci'den. Jelert aldı topu. Ziyech. Kontra atağa çıktı. Top Çağlar'da. Her an bir baskı Galatasaray alıp alabilir topu. Mert Müldür geriye oynayacak, oynadı. Livakovic hatalı pas ama Fred orada. Osimhen. Osimhen vurdu Livakovic. Szymański. Szymański. İlk maç bitti. İkinci maça kaldı her şey. Bir dakika abi, bunu gösterme. Tamam, şunu diyelim. Bakalım sonuçlara. Osimhen güzel. beş virgül sekiz. Barış Alper beş virgül altı. Torreira beşe beş. Ziyech beşe beş virgül dokuz. Sonra başka iyi yok öyle ya. Fenerbahçe'de ise İrfan Can Kahveci, Szymański bunlar altı. Oosterwolde beş sekiz, Livakovic beş sekiz, Dzeko beş dört, Mert Hakan beş beş. Gayet iyi. Bir şey var şurada. Livakovic iki şut kurtardı. Muslera bir. Güzel yani. Güzel. Ben ikinci maçı ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Beklemede kalın. Arkadaşlar devam, ayarladım. Galatasaray'da kalede Muslera, Yel Jelert sağda. Stoper'de Nelson Sanchez, Jakobs, Torreira, Sallai. Yeni transfer Gabriel Sara, Batshuayi. Osimhen Batshuayi gayet iyi. Kerem Demirbay. Dzeko, Szymański, Kostic, Fred, İsmail Yüksek, Tadic. Oosterwolde, Çağlar, Djiku, Mert Müldür, Livakovic. Şöyle tamamdır böyle. Biliyorsunuz arkadaşlar ilk maç sıfır sıfır. Şu kadroyu hazırlamak bile beni delirtti. Tamam, Nelson bir karışıklık oldu. Sara attı pasını Osimhen, Batshuayi boşu buldu, koşuyor Batshuayi. Batshuayi vurdu. Livakovic geçiş yok diyor. Çok iyi gitti ama be Batshuayi.
Tadic. Tadic baskıyla aldı topu. üçe üç yakaladı Fenerbahçe. Dzeko. Dzeko attı Szymański'ye. Szymański kayarak bir müdahale. Sarı kart Torreira. Kritik bir nokta. Szymański. Szymański vurdu. Ve gol Szymański. Erken bir gol on birinci dakika. Temiz vurdu. Gayet güzel. Bakın. Muslera barajın diğer tarafına geçmiş. Vurdu. Fena falso almış. Ayak içi falso vermiş. Top Muslera'ya doğru gelirken şaşırmış. Jelert topu çok ayağında tuttu ama sakindi. Salahi attı pasını Sara. Sara Salahi'ye tekrar döndü. Salahi. Salahi çekti topu. Attı pasını. Oosterwolde araya girdi. İsmail Yüksek. Fred. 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 İsmail Yüksek de faulünü yapıyor İsmail Yüksek. Anlık İsmail Yüksek değil, topu kaptırdı, faulünü yaptı. Nelson attı ileri. Osimhen. Osimhen bitir onu baba. Baksana çok, nasıl diyeyim, efsane pas. Yani Djiku ile Çağlar'ın arkasında duruyor. Önünde duruyor. Tam ayağından çıktığı an bir koşu atıyor Osimhen kaleciyle birebir. Bak. Batshuayi'nin pozisyon. Bu pozisyon da çok iyi. Bir dribling attı. Birebir de dar açı ama atamadı. Bu da Osimhen'in pozisyon. Birebir ama Çağlar onu çok zorlamış ikili mücadelede. Açtı ortasını. Osimhen. Baba bunlar ne ya? Salah'ı attı. Osimhen geri döndü. Sara. Galatasaray çok iyi atak yapıyor şu an. Kim kullanıyor? Açtı ortayı. Fenerbahçe defansı savundu Szymański. Edin Dzeko biraz bekledi. İleride çünkü hiç Fenerbahçeli oyuncu yoktu. Szymański. Sol oynarsa çok iyi. Szymański at artık pasını be kardeşim. Nelson aldı. Sara attı pasını Osimhen. Oğlum Osimhen çok iyi boşa kaçıyor. Cidden. Öyle bir boşa kaçmak yok. Batshuayi.
Kerem Demirbay attı pasını Osimhen. Osimhen Sara'ya attı. Sara. Tekrar Osimhen'e döndü Çağlar. Batshuayi aldı. Batshuayi Djiku kayarak müdahale. Mert Müldür. Dzeko. Tadic. Tadic. Top Tadic'te hata, atak bitmediğinden hakem de bitirmiyor. Taç. Artı yedi oynanıyor şu an. İsmail Yüksek. Tadic. Tadic. Kendi sahana gidersen bitirir. Hakem artı on oynattı bildiğin. Çünkü top hep Fenerbahçe'deydi. Tadic, Szymański, Dzeko bunlar çok iyi oynadı. Osimhen, Batshuayi dört dörtlük bunlarda. Osimhen, Batshuayi dört dörtlük oynadılar. Bir de Sara. Bu üçü Osimhen, Sara, Batshuayi çok güzellerdi. Dzeko, Szymański, Tadic bunlar da çok güzeldi. İki takımdan beş, beş nokta sıfırın altına düşen Djiku ve Kerem Demirbay. Kaleye kaç şut var? Galatasaray arkadaşlar, Galatasaray yazıyor burada üç şut var ya. Galatasaray'ın çektiği şutları gösteriyor bunlar. Yani Galatasaray Galatasaray yazıyor, onun altındaki kale var. Oradaki sarı toplar Galatasaray'ın çektiği şutlar. Fenerbahçe'nin çek, söylemedim. Çektiği şut bir ve gol. Galatasaray üç şut çekti. Üçünde Livakovic gayet iyi bir performans da çıkarttı. O bir de dört dörtlük oynayan Livakovic. beş dokuz çok güzel. İki taraf da çok güzel oynuyor ama ben daha çok Galatasaray'ın performansını beğendim. İlk maç çok dengeliydi. Yani teraziye iki kefenine de beş kilo ağırlık koyulmuş gibi. Dengeli. Biri beş buçuk olabilir ama yine de çok bir fark yoktu. Muslera'ya geri dönüyorlar ama çok sıkıntı ve İsmail Yüksek Muslera geri dönemedi. Edin Dzeko offside'de kaldı neyse ki. Yoksa Edin Dzeko onu atardı. yüzde yüz. Çünkü tam Muslera geri dönüyordu. Torreira başladı. Sara. Salahi. Salahi kanattan gidiyor. Salahi içe doğru döndü. Çağlar. Jelert'te top. Jelert. Jelert topu korudu. Sara. Sara. Attı pasını Jelert. Jelert. Jelert gidiyor hala.
Jelert açtı ortasını. Djiku karşıladı Dzeko. Dzeko topu bırakmadı. Çağlar aldı topu. Galatasaraylı oyuncu kayarak müdahale etti ama top hala Çağlar'da kaldı. Nelson'a kadar attı. Szymański. Szymański aradan attı pasını. Neydi adı? Jakobs kayarak müdahale. Çok iyi yerde müdahale etti. Nedense defanslar topu ileri şişiriyor. dört Galatasaraylı oyuncuya Çağlar tek kaldı. Osimhen attı pasını Kerem Demirbay. Ve Çağlar Söyüncü aldı. Osimhen kendi gidecekti ya da sağ atacaktı pasını. Çünkü boş. Szymański attı pasını Tadic. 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 Mert Müldür. Top dışarı çıktı. Az bir farkla Kerem Demirbay taç kullanacak. Sanchez. Davinson Sanchez'le top Muslera'ya döndü. Muslera attı pasını Jakobs. Jakobs. Batshuayi. Arkadaşlar bir de bu hangi oyun diye sorarsanız P L S. Play Store'a P L S oyunun adını yazıp siz de indirebilirsiniz. Takım kariyerleri de yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir oyun. Ben de burada iki Galatasaray bot, Fenerbahçe'de bot. Şu an onları yöneten ikisi de böylece adaletli bir iki maç yaptırdık. Ve Halil Umut Meler son düdüğü çaldı. Bence Galatasaray daha iyi oynadı ama golü bulamadılar. Maç tahminimiz bir sıfır Fenerbahçe kazanır. Bakalım Osimhen, Batshuayi, Sara bunlar çok güzel. Şurayı da hemen üfledim. Şu üçlü çok iyi. Dzeko, Szymański, Tadic. Buradaki bu üçlü de çok iyi. Ve Livakovic de çok iyiydi. Şöyle bakalım. Evet. Pozisyonlar Batshuayi'nin efsane pozisyonu. Maçta çok pozisyon olmadı. Bir Batshuayi'nin, Szymański'nin var. İlk yarı pozisyonlu güzel geçti. İkinci yarı ortadaydı. Sara'nın şutu güzel. Bir de Osimhen'in şutu var.
Aa, onu atladı. Bir de Osimhen'in şutu vardı baba. O da güzel. Arkadaşlar, Galatasaray Fenerbahçe derbisiyle ilgili bir video hazırladık. Bence video güzel oldu. Siz de bu videoyu izle izlemeyi unutmayın. on beş dakikanın üstünde olmuş olabilir. Olsun. Bu videoyu izlerken sevdiyseniz like atıp abone olun. Hedef dört yüz abone. Görüşürüz.